www.türkidare.net İdarenin kalbi.
Topraklarının %94'ü tarıma elverişli olan Kızıltepe ilçesinin başlıca geçim kaynağı tarım ve ticarettir. İl genelinde bulunan tarıma dayalı sanayi işletmeleriyle diğer fabrikalar merkez ilçe ile Kızıltepe arasında bulunmaktadır. Şimdi Kızıltepe Zahireciler Derneği Başkanı Sayın Mehmet Şerif Öter ile tarımla alakalı bir söyleşiyle devam ediyoruz.
Kızıltepe'ye hoş geldiniz. Burası Kızıltepe Hububat Ticaret Merkezi'dir. Dünyanın en kaliteli kırmızı mercimeğin üretildiği yerdir. Dünyanın en kaliteli makarnalık bulgurlu buğdayın üretildiği yerdir. Dünyanın en verimli toprakların merkezi olduğu Mezopotamya'nın merkezindedir Kızıltepe Ovamız. İlçe bazında ülkemizde en çok tarım arazisine sahiptir. Kızıltepe'nin toprakları öylesine bereketli ki 10-15 gün önce bu gördüğünüz buğdaylar, bir de dışarıda gördüğünüz işte nohut, arpa, bir alanda 100 metrelik alanda 3 tane ürün. Bunlar ekmeklik, makarnalık, hayvan yemi hepsi. Bunlar biçiliyor ve şu anda onların yerine ikinci ürün mısır ekiliyor. Yani bu toprak öylesine bereketli ki, öylesine değerli ki bir ürünü biçiyorsunuz, yerine ikinci ürünü ekiyorsunuz. İkinci ürünü biçiyorsunuz, hiç boş kalmıyor.
Harika.
Böylesine verimli topraklardır. Ürünleri de o kadar kaliteli, besleyicidir. Zaten buğdayın ana vatanı da bizden yaklaşık 150 kilometre uzakta olan Karacadağ'dır. 12.500 yıl önce buğdayın tohumu, siyes buğday orada keşfedildi. Yani aslında burası insan için yaşam kaynağı olan buğdayın, bakliyatın, hububatın, meyvenin ana vatanı, ana merkezidir. Topraklara ne atarsanız biçilir. Tabiri caizse demir ekerseniz demir biçilir. İnsan atarsanız ne atarsan öylesine verimli, bereketli topraklardır. Öylesine iklimi kalitelidir ve iklimi, dört iklimi tam anlamıyla, tam özüyle yaşatan ve yaşatılan bir bölgedeyiz.